Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bu videomda son zamanlarda gerçekten herkesin, en azından protez saç kullananların daha çok merak ettiği ama protez saç kullanmayanların dahi çok konuştuğu bir içerik hazırlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi Halil Ergenç Kral Kaybederse adında bir dizi işine girdi, projesine girdi ve burada kendisine bir protez saç uygulaması yapıldı. Bu protez saç o kadar doğal duruyor ki herkes tarafından konuşuluyor. Tabii ki protez saç kullanılsın ya da kullanmasın, insanlar bunu sürekli Halil Ergenç'in saçı ne güzel olmuş, şöyle böyle gibi konuşmalar her yerde e, karşımıza çıkıyor. Ben de bugün bu protez saçı yorumlamak istiyorum. Nasıl bir şey olduğunu kendi üzerimde bir protez saçım var ve buna uygun bir altyapı kesimi ve sonrasında da uygulaması yapacağım. Onun için bu içeriğimizin çok merak edildiğini biliyorum. İnşallah sizlere de bu içerik sonunda gerçekten güzel bir şey paylaşmış olurum. Onun için öncelikle ben kendi saçımı bir hazırlayayım. Uzun zamandır da herhangi bir şey yapmamıştım saçıma. O yüzden bugün bir ön hazırlık yapayım ve bunun nasıl bir saç olduğunu hep beraber görelim. Evet, yani ben saç ölçülerimi bildiğim için hemen yerlerini aldım. Halil Ergenç'in saçını, protez saçını izlediğim zaman aslında şöyle bir şey çıkıyor karşıma. Tamamen e, ön çizgisi olan ama alın açıklığı yaratılan bir protez saç yapılmış. Yani kısacası şöyle, ben hemen ben hemen yapayım. Bu alın çizgimiz olarak düşünelim.
Sonrasında evet, gördüğünüz gibi aslında böyle bir yapı oluşturulmuş ve bu alındaki açıklıklar tamamen doğal saçı hafif dökülmüş etkisi yaratan, yani bu şekilde tasarlanmış bir protez saç. Sonuçta alın bölgesi açık, geri kalan yerlerinde saç var. Sanki zaman içerisinde kendisi doğal dökülmüş, alın kısımları açılmış bir protez saç uygulaması yapılmış. <coughs> Bunun için ben de şimdi elimde bir protez saçım var ve bu protez saçımın, bu protez saçımın ön kısmını bu şekilde bir işlem yapıp kendime uygulamasını yapacağım. Yani dolayısıyla aynı şeyi yakalayacağıma eminim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi ben olması gereken çizgimi oluşturdum. Şöyle. Tamam. Şimdi bir kalıp çıkartacağım. Kalıp çıkarttıktan sonra da protez saçımı o kalıba göre e, kesip işlemi bitireceğim.
Şimdi ben bir kalıp çıkarttım ve bu kalıbımı da aynı protez saçımın altyapısını bu kalıbıma göre keseceğim ve sonrasında uygulamasını yapacağım. Gördüğünüz gibi bu kesimlerini yaptım. Artık buna göre bir bantlama yapacağım. Sonrasında da uygulamamı yapıp bakalım nasıl olmuş onu göreceğim. Hadi o zaman ben şimdi diğer işlerini halledeyim direkt. Ondan sonrasında da bakalım. Halil Ergenç saçımız olacak mı yoksa olmayacak mı? Ama olayın mantığı şu. Şimdi buradaki açık alanımız şöyle düşünün işte. Burada bir açıklık yaratacak ve dolayısıyla o havayı verecek. Yani şu şekil. Yani normal saçtan şöyle olacak. Böyle düşünün olayı. Ve bir doğallık yakalayacağız böyle. Ya da Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi. Bantlamamı yaptım. Gördüğünüz gibi bantlardan daha net belli oluyor. Buralardaki açıklıkları verdim. Şimdi artık bunu bakalım. Buradan, buradan. Evet. Şimdi okey. Artık bantlayabiliriz. Evet. Harika. Şimdi buraya gelelim. Eyüp, bir kuru havlu verir misin bana? Evet arkadaşlar, böylelikle e, takma işlemini de bitirmiş oldum. Şimdi bir hemen şöyle bir sağlamasını yapalım.
Artık bir de şekil verelim. Bakalım olmuş mu? <laughs> Evet arkadaşlar, <laughs> ben şu an yaptım. Az önce aslında gördüm, çok hoşuma gitti, o yüzden gülüyorum. Şimdi tabii ki hemen bir, e, bir taramasını yapayım. Bakayım siz de beğenecek misiniz?
Evet.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Gerçekten güzel oldu. Yani en azından ben güzel olduğunu düşünüyorum. Siz de yorumlar kısmına güzel olup olmadığını yazabilirsiniz. Hatta farklı önerileriniz varsa, benden istediğiniz farklı içerikler varsa bunları yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Elimden geldiği süre içerisinde, en kısa süre içerisinde yorumlarınızdaki görüşlerinizi, isteklerinizi uygulamaya çalışacağım. Ama Halit Ergenç'in e, kullanmış olduğu protez saçtaki aslında en büyük güzellik de gerçekten hani şu şakak bölgelerinin açık oluşu. Yani doğal bir erkek tipi saç dökülmesi yaşıyormuş gibi ve dolayısıyla hiçbir şekilde protez olduğu anlaşılmıyor. Çünkü bakın mesela burada normal bir açılma var. Ön çizgimiz okey. Bu erkeklerde gözükebilir her zaman. Yani bu tarz bir saç dökülmesi normal olabilir. O yüzden buna göre yapılmış bir protez saçta aslında protez saç havasını çok da yaşatmıyor bilmeyen insanlar için. O yüzden ben de baktığım zaman şu anda aslında gerçekten daha doğal durduğunu görüyorum. Belki bu şekilde kullanabilirim ama tabii ki bunun dezavantajları olacak mı? Bunları da göreceğim. Çünkü neden? Ben altyapımın tamamen full tül olan altyapımın e, normalinde olmayan sistem dışı bir kesimini yaptım. Belki bu kesimden dolayı saçlarım dökülecek. Bundan emin değilim. Çünkü o belli bir İşleyişe göre saç dokuması yapılıyor. Dolayısıyla bunu ilerleyen günlerde göreceğim. Ee, yapmış olduğum bu ekstra altyapıma kesim e, protez saçımın ekstra hızlı dökülmesine mi sebep olacak? Yoksa her şey olağan rutininde devam mı edecek? Ama şu an baktığım zaman da gerçekten e, hem bu ayrım çizgim olsun, şakaklarımdaki bu boşluk olsun, gerçekten güzel duruyor. Tabii ki bu benim görüşüm. Siz de görüşlerinizi dediğim gibi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer hala kanalıma abone değilseniz mutlaka kanalıma abone olun. Çünkü protez saç kullanıcıları için gerçekten çok faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Arşivim şu an oluşmak üzere ve bundan sonrası için de gündelik yaşantınızda aklınıza takılan ne varsa bütün her şeyin içerik olarak üretmiş olacağım. O yüzden kanala abone olursanız e, gelen ilk içeriklerden siz haberdar olursunuz. Dolayısıyla ailemizi büyütelim. E, ne kadar büyük bir aileyiz, o kadar güçlüyüz. Dolayısıyla e, yani dolayısıyla e, madem bu tarz içeriklere merak ediyorsunuz, bu tarz içerikleri izliyorsunuz, tabii ki şu anda bu videoyu izliyorsanız, izleyenler için söylüyorum. O zaman küçük bir hareket sizi herhangi bir e, ekstra masrafa sokmayacak. Sadece abone olursanız, hatta e, daha yukarılarda yer alması için videolarımızın e, yorum yazarak, beğenerek, yani etkileşimi artırarak videolarımın daha üst sıralarda çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi kanalıma abone olarak da bu kanalın daha da büyümesini, dolayısıyla daha iyi içeriklerin gelmesine yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.